Hamilelikte mide yanması nedenleri ve tedavisi. Hamilelikte mide yanması sık rastlanan bir şikayettir. Her ne kadar ciddi bir etkisi olmasa da mide ve göğüste hissedilen yanma rahatsız edicidir. Hamileyken mide yanması şikayetlerinin temel sebebi hamilelik sürecindeki hormonal değişimlerdir. Hamilelikte artan ve asıl işlevi rahimdeki düz kasları gevşetmek olan progesteron hormonu aynı zamanda mide ile yemek borusu arasında bulunan kapakçığın da gevşemesine neden olur. Ve bu sayede mide asidinin yukarı kaçarak göğüs kemiğinden genize kadar olan bölgede hissedilen yanmaya sebebiyet verir. Gebelikte mide yanması ve hazımsızlık sorunları hamileliğin üçüncü döneminde çok sık görülür. Çünkü rahim büyümesiyle mide ve bağırsaklarda olan baskı da artar. Hamilelikte mide yanması neden olur? Hamilelikte mide ekşimesi ve mide yanmaları genellikle reflü olarak adlandırılmaktadır. Ve bireyler bunu ağza acı su gelmesi şeklinde tarif ederler. Hamilelik dönemimizin sonlarına doğru rahim daha çok büyüme gösterdiğinden mideye olan baskı artacak, dolayısıyla mide yanmalarınız da artacaktır. Anne adaylarının bazılarında bu problemler hamilelik öncesinde de başlamaktadır ve hamilelik döneminde de bu şikayetler süre gelmektedir. Hamilelik döneminin getirilerinden olan mide yanması tam göğsün ortasından genize kadar uzanan kısımda sıcak bir şey yakıyormuş gibi hissiyatı verir. Belirttiğimiz gibi bu dönemde yaşanan bu rahatsızlıkta hormonal etkisi büyüktür. Yine hormonal sebebiyet rahimdeki kasları gevşetmeye gösterir ve bu da midedeki kaslardan gevşemeye sebebiyet verir. Hamilelikte mide yanması ne zaman başlar? Hamileliğin ilk aylarında yükselmeye başlayan progesteron hormonu ile hamilelikte yemek borusu yanması şikayetlerine rastlamak mümkündür. Ancak bebeğin rahimle birlikte büyüyerek iç organlara baskı yapmaya başladığı son aylarda, yani yirminci haftalardan sonra mide yanması sorunu ile daha sık karşılaşılabilir. Hamilelikte ortaya çıkan mide yanması nasıl tedavi edilir? Gebelikte mide ekşimesi veya mide yanması engellemenin en iyi yolu onu görmezden gelmemektir. Mide yanmasına iyi gelecek birkaç ipucu size söylemek gerekirse az az ama sık sık yemeye özen gösterin. Öğünlerinizi az ama sık sık yediğiniz bir beslenme düzeni hamilelik döneminde görülen kabızlık, mide bulantısı gibi sorunların akla gelen ilk çözümüdür. Düzenli bir şekilde beslenerek mide yanmasının yanı sıra bu diğer iki sorunu da azaltabilir ya da tamamen önleyebilirsiniz.
Kendi bünyenizi tanımaya çalışın. Her bünye aynı besinlere benzer şekilde tepki vermez. Bu sebeple midenizi tahriş eden besinlerin neler olduğunu saptamalı ve bu besinlerden uzak durarak beslenmelisiniz. Sıvı tüketimine dikkat edin. Başta su olmak üzere bol bol sıvı tüketmelisiniz. Ancak yemek yerken içmemeye dikkat edin. Yiyeceklerin çok fazla sıvıyla karışması mideyi şişirerek hazımsızlığa sebep olabilir. O yüzden yerinde ve zamanında sıvı tüketiminiz önemlidir. Bedeninizin duruşuna özen gösterin. Yemek yerken kambur durduğunuzda midenize daha fazla baskı yapılacağı için yemek sırasında ve sonrasında sıkıntı çekmek ihtimali artacaktır. O yüzden dik durmalısınız. Bir diğer önemli konu, yemekten sonra hemen uzanmayın. Yemekten sonra üzerinize ağırlık çökebilir. Özellikle hamile olduğunuz dönemde yemek sonrasında kendinizi halsiz hissetmeniz çok normaldir. Ancak yemekten sonra hemen uzanırsanız sindirim sistemini yavaşlatacaksınız. Yatmadan önce bir şeyler atıştırın. Boş mide asit üretir. Bu yüzden hamilelikte mide yanması sıkıntısı çekenler yatmadan iki üç saat önce sağlıklı bir şeyler atıştırmalıdır. Bu sadece mide yanması için değil, mide bulantısı için de önerilen bir çözüm yöntemidir. Başınızı yukarıda tutun. Dinlenirken ya da uyurken başınızı ve omuzlarınızı yukarıda tutarak midenizi rahatlatabilirsiniz. Bunun için başınızı ve omuzlarınızı yastıklarla destekleyebilirsiniz. Ya da yatağınızın baş kısmını yükseltebilirsiniz. Mide yanmasını geçiren besinler tüketin. Yoğurt yiyin ya da bir bardak süt için. Bir çorba kaşığı ballı ılık süt içmek mide yanmanıza iyi gelecektir. Hamilelikte mide yanmasının önüne nasıl geçilir? Dikkat ile takip edilirse bazı gıdaların mide yanmasının arttırdığını fark edebilirsiniz. Kahve, çikolata, asitli içecekler, asitli gıdalar, limon, sirke, hardal gibi, işlenmiş etler, sosis, sucuk gibi, naneli, baharatlı yiyecekler, kızartmalar ve yağlı yiyeceklerden sakınmalısınız. Hamilelik döneminde sigara kullanımına devam ediyorsanız hemen bırakmalısınız. Bu bebeğinizin sağlığını tehlikeye sokmakla birlikte mide yanmalarınızı da arttırır. Mide yanmanızı önleyecek bir başka eylem dar giysiler giymemeniz olacaktır. Eğer mide yanması yaşamak istemiyorsanız saat sekizden sonra yemek yemekten kaçınmalısınız. Tabii ki bu akşam sekizden sonradır. Asitli ve gazlı içecekleri midenizde asit oluşturacak greyfurt ve benzeri meyve sularını azaltmalı ya da bunlardan tamamen uzak durmalısınız. Kahve veya çay gibi içecekleri çok fazla tüketmemeye özen göstermelisiniz.
Antiasitlerin mide yanması şikayetinin düzelmesinde hızlı ve etkili bir tedavi seçeneğidir. Antiasit kullanımında dikkat edilmesi gereken nokta gebelikte yine sık olarak kullanılan demir ilaçları ile aynı zamanda alınmamasıdır. Her iki ilacın da tam olarak faydalarının ortaya çıkması için en az iki saat ara ile kullanılmalıdır. Her zaman belirttiğimiz gibi doktorunuza sormadan herhangi bir ilaç kullanmamalısınız. Kendi kendinize veya etrafınızdan aldığınız tavsiyelerle aspirin içeren ya da yüksek miktarda tuz içeriği olan ilaçları içmemelisiniz. Böyle bir durum yaşamamanız için doktora gitmenizi öneriyoruz. Mide yanması bebeğe zarar verir mi? Gebelikte mide yanması sadece ana adayına rahatsızlık veren bir problemdir. Mide yanmasının veya ekşimesinin bebeğe hiçbir zarar olmadığı gibi erken doğum riski de oluşturmaz. Hamilelik Rehberi kanalı olarak tüm soru ve sorunlarınızı bizimle paylaşabilir, cevaplayabildiklerimizi cevaplayıp detaylı bilgi vermek isteriz. Kanalımıza abone olun. Beğenip yorum bırakmanızı ve desteklerinizi bekliyoruz.